Bununla ilgili bazı kurumdaki arkadaşlarımız hem hukuk birimimizde hem bizde bilgi aldılar. Şöyle hatırlarsanız bir komisyon oluşturulmuştu. Ayrıca iki tane arkadaşla biz çağırmıştık. Bu komisyon raporları İçişleri Bakanlığı'na gönderip İçişleri Bakanlığı reddetmişti. Hepimiz bunu biliyoruz. Redden sonra biz de buna karşı bir Danıştay'a itiraz etmiştik. Danıştay bizim itirazımızı kabul etti. Diyor ki belediyenin mülki idarede müfettiş talebi etmek hakkıdır. Mülki idareyi bir alt komisyon, bir alt memur, çalışan denetleyemez. Ancak ve ancak mülki idareyi mülki idare müfettişleri tarafından yapılır. Bu kadar. Bunlarla ilgili komisyon raporları zaten hepiniz biliyorsunuz. İhaleler meselesi siz katılmış mıydınız?
Evet, ben de.
Bu komisyonlara diyor ki valilik kendi altındaki bir memur, yani aslı bir memurun kendisini denetleyemez. Belediye bu konuda haklı. Belediyenin itirazı kabul ediliyor. Onun için bu süreçte mülki idare, yani hem İçişleri Bakanlığı hem bize bir yazı yazmış. İçişleri Bakanı diyor ki sen müfettiş göndereceksin diyor. Bize de diyor ki sizin de itirazınız olursa müfettiş gelecek. Gelmediği takdirde, yani gelmediği takdirde özel isterseniz, yani özel bir şeye tutabilirsiniz, yani parayla bir şey tutabilirsiniz. İsterseniz zaten şey mecburiyeti var diyor. Mülki müfettiş gelip bununla ilgili rapor tutmak zorunda. O rapor sonrasında biz mahkemeye başvuracağız arkadaşlar. Bütün şeyler yapacağız. Şeyle ilgili, festivalle ilgili bütün komisyonlara bana gelen bilgiyi söyleyeyim.
Festivalle ilgili başkanım.
Burada emekteki arkadaşlarımız mecliste de festivali bu saatten sonra bir tekrar tartışmamız lazım. Yapılıp yapılmayacak bir ihtiyaç var mı tarzında bir şey vardı. Karşıtlığı vardı. Onun dışındaki bütün kurumlar buradaki festivalle ilgili şeyleri beyan ettiler, belirlediler. Sonra kurumlar gezildiğinde gene EMEP'ten görüşmelerde bu festivalle ilgili ve benzer şeyler. Bir kalan ilk toplantılarda, ilk şeylerde herkes hemen hemen sığ şartlara uygun festival mini mahallede dağılmış büyük konserler yapılmadan ve benzeri kararlar oldu. Ama ikinci ve üçüncü toplantılar sonrasında birkaç tane kurumda bunu acaba bu Covid'in bir karşıtlığı söz konusu olacak mı, bir sıkıntı yaratacak mı tarzı şeyleri var. Bizler de mahallelerde yapmış olduğumuz çalışmalar var ya, yerel sanatçılarla, yani görüşümüzü söyleyeyim, yerel çalışmalarla komisyonumuza bildirdiğimiz şu, küçük mini mahallelere dağılmış tiyatral, koro, müzik, bireysel çalışmayı yürüteceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.